Neyse. Onun arkadaşlarıyla ben ayrıldığı için çevreden arkadaşlarım biraz. Ee,
Günaydın arkadaşlar. Annem gelecek hoca dersine gelmeye başladı. Ben mi? Ben, ben. Efendim? Gazetecilik okuyorum okuyorum. Annem de. Hayır hayır, ben bayağı oğlu yaparız oğlum.
Eğitim güzel. Baba beni okula gönder. Neydi? Haydi kız çocuklar okula.
Kardelensi yani.
Okumayı seviyorum. Çocuklarım da bana destek çıktılar. Anne yaparsın dedi. Deneyeyim dedim. Aradan çok uzun süre geçti dedim. Sınava girdim. Gençlerle birlikte olmak çok güzel. Zaten gençleri çok sevdiğim için okumaya karar verdim. Ee, onların enerjisini çok seviyorum. Ee, beni de böyle daha da e, gençleştiriyor. Anadolu Üniversitesi hayalimde olan bir okuldu. Genç, e, yani o dönem üniversite sınavına girdiğim zaman burası olmamıştı. Ee, çok da hoşuma gidiyordu. Ee, anne oğul bir arada olmak e, ya çok farklı bir duygu. Ya bunu anlatabilmek çok zor. Ee, aynı koridorlarda yürümek, aynı merdivenlerden çıkmak, daha sonra aynı yemekhanenin sırasına, yemek sırasına girip oradan yemek almak, aynı masada oturmak, bu çok keyif verici. Ee, ve en güzeli şu, e, oğlum benden utanmıyor, benimle gurur duyuyor. Bu benim için çok büyük bir ödül zaten. Ee, en büyük dediğim gibi desteği de o vermişti. Anne beraber okuyalım, lütfen e, bunu yapalım diye. E, bunu da gerçekleştirdik. Şimdi tadına varıyoruz. E, tadını çıkararak e, öğretim hayatımıza devam ediyoruz. Bu duruma şaşıranlar var. E, Ama hiç olumsuz bir tepki görmedim bu zamana kadar. İlk kazandığımda en büyük tedirginliğim buydu. Acaba gençler bana hangi bakışlarla nasıl yaklaşacaklar, olumsuz olacak mı diye ama hiç böyle bir şey yaşamadım. Daha çok tebrik edip kendi annelerine, kendi ailelerine ya böyle bir olay var, bir ablamız var bizim sınıfımızda, ikinci üniversitesinde okuyor diyerek bizi, beni anlatıyorlar. Bu da çok keyif ya, çok gurur duyuyorum yani bunu yaşamak. Çok güzel, çok anlamlı benim için. Ee, ve bu tempo her gün <laughs> böyle devam ediyor. Ee, e tabii ki bu ders çalışma, sınavlar, e, sınava hazırlanma, ya okulun yapacağı sınavlara hazırlanma sürecinde e, eşim özellikle çok büyük fedakarlığı gösteriyor. Çünkü biz hep bir şeyleri beraber yapmaya e, alıştık e, evliliğimiz boyunca. E ama şimdi e, benim dersim var diyorum ve onu e, durduruyorum. E, şikayetçi değil, e, çünkü o da bana destek olmuştu. Üniversiteyi kazanmadan önce çok böyle e, monoton bir hayatım vardı. E, sürekli aynı şeyleri yapıyordum ve köreldiğimi hissetmiştim. E, sınavdan sonra ve sınav sonucunda da böyle bir başarıyı elde edince e, gerçekten önce kendimle gurur duydum. Demek ki dedim hala e, bir bilgim var, hala bir şeylerim e, taze, unutmamışım. Gerçekten çok güzel. E, farklı şeyler öğreniyoruz. Çünkü bizim öğre- okuduğumuz dönem ile şimdiki dönem arasında çok büyük bir fark var. E, ve böylece kendimizi de ilerletiyoruz her açıdan. E, teknolojik açıdan da, bilgi açısından da kendimizi de yeniliyoruz aslında. Anadolu Üniversitesi'nin e, okumak isteyen kadın erkek herkese kapısı açık. Çalışan ve okumak isteyenler Açık Öğretim Fakültesiyle, e, benim gibi daha sonradan okumak isteyenlere örgün eğitimiyle e, ve altmış yaş üstün e, ben işte geç kaldım diyen e, yaş grubuna da kapılarını açmış durumda. E, bu yüzden de Anadolu Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Biz kardeşimle birlikte annemi sınava hazırladık. Ee, biz biraz ittirdik onu. Annemle birlikte okumak çok güzel bir şey. Ee, annem benim en yakın arkadaşım. Yani e, gizlimiz saklımız yoktur, bir ayrımız gayrımız da yoktur. O yüzden e, burada annemi hem ya anne olarak hem de arkadaş olarak görüyorum. Annemle birlikte okumak muhteşem bir şey e, benim için. Hiç olumsuz tepki almadım bugüne kadar. Hep, hep olumluydu veya insanlar çok şaşırıyor. Yani annemin üniversiteyi kazandığını daha sonrasında aynı fakültede okuduğumuzu söyleyince çok iyi olaymış, ben de istiyorum gibi e, tepkilere maruz kalıyorum. Bu beni daha çok e, mutlu ediyor. Annemle birlikte okumak güzel, çok güzel. Yani tarif edemem. E, <laughs> yaşanması gerekiyor bu deneyimin.
Ya annemle birlikte okurken hem mutlu oluyorum hem gurur duyuyorum kendisiyle. Çünkü e, bir şeyleri hala daha başarabiliyor ve buna kendisi de inanıyor. E, bu şekilde e, buna kendisinin de inanması bizi de ailecek mutlu ediyor. E, birlikte yemekhaneye gidiyoruz, yemek yiyoruz, aynı fakültenin koridorlarındayız, e, çay içiyoruz, aralarda buluşuyoruz. Bazen okula gelmiyorum, bana kızıyor, okuldan pek kaçamıyorum, biraz başımda kendisi. E, ama onun <laughs> haricinde bir problem yok, gayet mutlu, gayet güzel gidiyor. E, ya annem bana e, hayatı öğretmişti. E, bir noktadan sonra biz de annemize hayatı öğretmeye karar verdik. Yeni nesil nasıl düşünüyor, e, yeni nesil nasıl hareket ediyor, bunu öğrenmesini de biraz istedik. Genç kalmasını istedik işin aslı. E, üniversiteyi kazanmadan önce e, yaptığı hobiler biraz görece yaşlı işiydi ben ve kardeşime göre. Daha genç olmasını, daha e, beynini aktif kullanmasını istedik. E, bir şeyleri hala daha öğrenebileceğini e, birazcık kanıtlamak istedik aslında. E, o da bunu kabul etti. Dedi ki evet yapabilirim. E, üniversiteyi kazandı. Gayet güzel gidiyor şu anda.
Kendi bakış açılarını düşünceleri. Bize de anlat. Bize de anlat.
Ne anlatayım?
İnşallah.
D kullanan yok. D bir, D iki diye ayırmışlar.
Yani demek ki İngilizce seviyesi o kadar düşmüş ki.